Herkese yeniden merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz saç botoksu, keratin bakım. Öncelikle kendi saçımdan bahsedeyim. Ben genetik olarak aslında biraz şanslıyım. Çünkü genel olarak böyle gür, kalın telli ve sağlıklı saçlara sahibim. Fakat tabi ister istemez fön çektikçe, uzadıkça, kestirmedikçe zamanla yıprandığı zamanlarda olmuyor değil. Çünkü yapı olarak da biraz kuru. Kuru olduğu için de sürekli bir nemlendirme bakıma ihtiyaç duyuyor açıkçası. Buna rağmen de hızlı uzuyor anlamadığım bir şekilde. Ve ben hani sık sık böyle kırılmasını bile beklemeden iki ayda bir saçlarımın uçlarından düzenli olarak kestiririm ya da keserim mutlaka. O sayede de bence biraz sağlıklı. Ama tabii böyle saçlara çok önem veriyorum. Hiç boyatmadım, işte düzleştirici tarzı ürünler kullanmıyorum. Çünkü saç sağlığına dediğim gibi önem verdiğim için şu an henüz başlamadım öyle şeylere. İhtiyacım olmadığı için tabii beyazlar iyice artmaya başladığı zaman mecbur boyatacağım ama şu an için öyle bir kimyasal işlem görmedi. Fakat bazen çok kuru olduğu için daha yıpranmış görüntüye de sahip olduğu olmuştu geçtiğimiz senelerde. Benim de tam düğün zamanı saçlarımı da uzatmaya çalıştım, hani istediğimiz şekli verelim diye. Gelin başı saçının provası için kuaföre gittiğim zaman saç botoksu yapalım dedi. Keratin yüklemesi deniyormuş. Öyle olduğu zaman hem rahat kullanırsın, saçın daha düz olacak, hem de parlak olur, daha sağlıklı olur, hoş durur dedi. Bana da çok cazip geldi. Hemen atladım tabii ki. Yaptırdım işlemi. İşlem nasıl yapılır ondan biraz bahsedeyim. Öncelikle bir şampuanla saçınız güzelce yıkanıyor. Saç dipleriniz böyle hafif kaşınıyor o şampuanda. Çünkü saçta ne var ne yok saç derisini çok güzel bir şekilde temizliyormuş, arındırıyormuş o şampuan. Sonrasında böyle saç kremi tarzı bir şey sürülüyor ama böyle yanlış hatırlamıyorsam diplere sürülmüyordu. O böyle kısa bir süre bekletiliyor, sonra o durulanıyor. En son olarak da bir maske sürülüyor. O uzun süre böyle yanlış hatırlamıyorsam yarım saat kırk dakika kadar o saçınızda duruyor. O şekilde bekliyorsunuz. Bu son sürülen maske durulanmıyor. Sonrasında sabitlemek için ısı uygulanıyor. Sizin saçınıza fön çekiliyor. Biz fönü bu çok fazla duman çıktığı için kuaförün bahçesinde çekmişti kuaför. Hatta böyle astım hastası olduğu için de gaz maskesi falan takmıştı. Gerçekten inanılmaz bir duman, inanılmaz bir kimyasal kokusu ortaya çıkıyor bu fön esnasında. Onu saça sabitleme esnasında. Hani artık nasıl bir kimyasal siz düşünün. Ama sonrasında nasıl oluyor? Saçlar yumuşacık, pırıl pırıl, dolgun. Gerçekten de yıkaçık böyle o kadar sağlıklı ve hoş görünümlü bir saçınız oluyor. O hani parlak saç ve hareketli saç zaten benim böyle hani hayranlık duyduğum bir şeydir. Her zaman da öyle olsun isterim, onun için uğraşırım. Botoks sonrasında da saç gerçekten öyle oldu. Çok memnun kaldım. Bir altı ay kadar da gitti. Zaten işlem yaptırdıktan sonra bir iki gün saçınızı yıkamamanız gerekiyor. O iyice sabitlensin diye sanırım. Şampuan olarak da ben sülfatsız şampuan kullandığım için Zaten hani uzun sürede gitti. Öyle çok fazla kimyasal işlem de görmüyor. Düzleştirici maşa yaptığınızda, boya yaptırdığınız zaman etkisi daha çabuk bitiyormuş. altı aydan daha kısa sürüyormuş ama hani ben böyle normal kullandığım için altı ay hatta daha fazla sürmüştü. Hatta böyle hala uçlarda o düz yumuşaklık vardı. Saçlar uzadıkça böyle dipler daha dalgalı, daha kabarık çıkmaya başlamıştı. Öyle olduğunda ben bir kere daha yaptırmaya gittim. Ama şöyle ki hani o tabii ki düzlük, yumuşaklık çok da kalıcı bir etki değil. Evet, yaptırdıktan sonra uzun bir süre gerçekten hani sonuç muazzam ama tamamen artık saçınız öyle olmuyor. Ben de çok fazla böyle kuaför seven biri değilimdir. Kuaförde saçımla oynanması ya da kuaförde yapılan tüm işlemler bana böyle beni daraltır ve bu sıklıkta da yani altı ayda bir, senede bir bile olsa bana biraz böyle fazla bağlayıcı gibi geldi. Bilmiyorum işte, sevmiyorum kuaför, biraz da ondan. Bir de şey dikkatimi çekti. İlk yaptırdığımda başım ağrımıştı. Sonra ikinci yaptırdığımda da başım ağrıdığı zaman hani bu bir tesadüf olamaz dedim. Çünkü sürekli başı ağrıyan bir insan değilim. Bu neymiş keratin bakım, saç botoksu neymiş, içinde ne varmış diye bakmaya başladım internetten. Zaten hani şampuan olarak, saç kremi olarak o kadar özeniyorum. Az kimyasallısını, zararsızını bulmaya çalışırken hani kaş yaparken de göz çıkarmayayım deyip araştırmaya başladım ki aslında evet, sonucu çok muazzam, mükemmel olabilir fakat çok da masum bir uygulama değilmiş maalesef. Gerçi bunun çeşitleri var. Hani benim yaptırdığımda çok ucuz değildi, hakikaten pahalıydı. Yani bundan üç sene öncesinde bile ciddi iyi bir para vermiştim ama ona rağmen demek ki çok da sağlıklı değildi ki o kimyasal kokusu, baş ağrısı bende bir yan etki yaptı. Saç botoksun içinde metilen glikol, formalin, metanal ve metanediol bu maddeler varsa ısıya maruz kaldığı zaman formaldehite dönüşen maddelermiş. Eğer illa yaptırmak istiyorsanız mutlaka içeriğinde bu saydığım dört maddeden biri var mı diye kontrol etmenizi öneririm. Çünkü sanırım artık formaldehitsizler de var ama dediğim gibi içinde direkt formaldehit bulunmuyor anladığım kadarıyla. Bu saydığım dört madde eğer içerisinde varsa bunlar ısıya maruz kaldığı zaman formaldehite dönüşen maddeler ki bunlar da artık kanserojen olduğu açıklanmış bilinen bir madde formaldehit. Esasen Brezilya fönü, işte keratin bakım olarak ilk çıktığı zamanlar bunlar formaldehit yine aynı şekilde içerirken kanserojen olduğu anlaşılıyor. Hatta Sağlık Bakanlığı'nın bir uyarısı bile olmuş sanırım. Sonrasında da insanları aslında birazcık aldatmak, kandırmak için diyeyim, saç botoksu adıyla aynı şekilde formaldehit içerikli olarak kullanılmaya devam edilmiş. Zaten artık kanser olmak çok kolay ve kanser hayatımızda çok yaygın bir hastalık.
Yani yediğimiz, içtiğimiz ne kadar dikkat edersek edelim çok fazla zararlı kimyasallara, kanserojen maddelere, toksiklere maruz kalmaktayız. Bile bile de göz yuma yuma da bu kadar da böyle etkili gerçekten, çünkü onu çok ciddi bir şekilde soluyorsunuz ve düşünsenize yani uzun bir müddet onlar saçlarınızda kalıyor. Hatta saç derinizden kanınıza karışıyor. O yüzden de bile bile de bu kadar kanserojen bir maddeye maruz kalmak benim çok fazla içim el vermedi ve bir daha yaptırmadım. Siz de eğer yaptıracaksanız mutlaka içeriğinin daha temiz olmasını özen gösterip araştırmanızı öneririm. Ne yapıyorum peki? Yani saçlarım sağlıklı, saçlarımdan memnunum. Keratin tabii ki de saç için önemli, gerekli bir protein saç sağlığı için. O yüzden ben de evde kullandığım şampuan, saç kremi, maske gibi ürünlerde keratin içerikli ürünleri kullanmayı tercih ediyorum. Özellikle yıprandığı zamanlarda ve kuruluğunu gidermek için de nasıl cildimiz kuruduğu zaman nemlendirmemiz gerekir. Aynı şekilde saç için de kendim yağlarla bakımlar, maskeler yapmaya özen gösteriyorum. Eğer düzenli olarak sevdiğiniz güzel, daha sağlıklı ürünlerle bir rutin oluşturursanız zaten öyle saç botoksuna da ihtiyaç duymazsınız diye düşünüyorum. Evet, etkisi çok güzel olsa da sağlık için ciddi anlamda zararlı bir uygulama işin özü. Umarım faydalı olmuştur verdiğim bilgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.